Selamlar millet. Sabah uyandım. Geçtim bir bakayım dedim Seven Days to Die'nin sayfasına. Sonra baktım ki bunu yayınlamışlar. Zaten yayınlamışlar ta altı Mart'ta da ben yeni görüyorum yani. Anladınız mı? Dedim şuna bir bakalım. Bakarken de videoyu çekeyim çünkü siz çok merak ediyorsunuz. Bu versiyon iki nokta sıfırla gelecek olan yenilikleri anlatıyor yani. Storms Brewing. Fırtınalar yaklaşıyor güncellemesi. Gördüğünüz üzere onlara bakıyordum. E dedim hadi beraber bakalım dedim. Hatta şuradan şöyle Türkçe de çevirebilirim. Evet. Bayağı da iyi çeviriyor zaten. Fırtınalar yaklaşıyor durum güncellemesi diyor. Ne zaman geleceği burada yazıyor. Bakın on beş Nisan'da Steam deneysel sürümünü ve Mayıs başında tüm platformlarda kararlı sürümü yayınlamayı hedefliyoruz diyor. Yani on beşinde eksperimental geliyor deneysel sürümü. Onun dışında şöyle bakalım. Ben önemli şeylere şöyle bakacağım. Bir, zaten biraz bir göz attım. Aslında önemli olan şeyler şurada başlıyor. Elemental sistem geliyor. Şöyle bir buraya geçiyorum, bir buna geçiyorum. Elemental Survival System, Biome. Artan tehdit seviyeleri ve zorluklarla her biyomda ilerleme diyor. Yani biyomlarda bir değişiklik yapmışlar arkadaşlar. Özellikle de e, duman, ısı, soğuk ve radyasyon hasarı diyor. Radyasyon Wasteland, soğuk kar, ısı çöl, dumanda yanmış ormanda. Ekstra bir hasar yani. Hasar sistemi geliyor. Yani ısıdan dolayı bir hasar alacaksın artık. Yani bunu güncellemişler. Gelince göreceğiz tabii ki. Zaten bunlardan dolayı hasar vardı. Sadece dumandan dolayı hasar yoktu. Öyle bir şey yoktu. Ama gelecek, gelince göreceğiz. Yani böyle bir değişiklik yapmışlar. Geçici biyom elemental direncinizi artırmak için sarf malzemeler üretin. Şu anda oynadığımız mod var ya, Fallout mod diyorum ben. The Wasteland modu. Bu Wasteland modunda mesela e, radyasyondan korunmak için ilaç içiyoruz ya. Aynısını, aynısı değil de ona benzer bir sistem. Aynısı olamaz muhtemelen. Sistemi getirecekler bence. Yani kalıcı biyom elemental tehlike bağışıklığını arttırmak için zorlukları tamamlayın. Ama sadece radyasyondan korunma değil. Yani burada bahsettiğim kar, çöl ve e, yanmış orman biyomuna göre özel şeyler getirecek. Bilmiyorum, belki gaz maskesi gibi bir şey getirir veya ilaçlar üretin diyor. Sarf malzeme dediğine göre ilaç gibi bir şey yani, anlatabildim mi? Böyle bir şeyler gelecek diye düşünüyorum. Tehlike bağışıklığını açmak için zorlukları tamamlayın diyor. Ha, mücadele gelecek muhtemelen. Bunları açtıkça mesela atıyorum kara gittik, daha soğuğa dirençli olacağız karda mesela. Bu tamam şeyi bağışıklık edineceğiz. Kalıcı bir bağışıklık gibi. Onun dışında keş bayağı R P G'ye, iyice R P G'ye gidiyor oyun. Yani R P G ögelerinin artması hoşuma gidiyor. Yalan yok. Yalan yok. Daha iyiye gidiyor yani. Kesinlikle daha iyiye gidiyor. Keşfi diyor teşvik etmek için. Keşfi dedi yani loot'a çıkın anlamındadır muhtemelen. Progressive Biome Maximum Loot Caps Increasing Exploring. Evet. Keşfi teşvik etmek için kademeli biyom maksimum ganimet sınırları. Yani ganimet sınırlarını değiştiriyorlar. Biliyorsunuz bir ganimet aşaması var. Bununla ilgili bir rehber de yapabilirim aslında. Bu ganimet aşaması nasıl çalışıyor? Yani sizin leveliniz ve aslında bulunduğunuz biyom, hangi kaç günde hayatta kaldığınızla ilgili bir formülizasyon var. Tam ben de bilmiyorum aslında. Tam formülü bilmiyorum ama araştırıp bulunabilir. O formülizasyona göre hani Game Stage ve Loot Stage'in, Loot Stage Türkçesi ganimet aşamasının nasıl arttığını anlatabilirim yani. Öyle bir rehber yapalım. Bunda ufak bir de, bunda bir değişiklik yapmışlar. Ufak diyemeyiz. Onu da gelince göreceğiz. Yani hiç, tam olarak hiçbir şey görmüyoruz ama bu beni bayağı bir şey yaptı. Özel ve klasik oyun stilleri için oyun seçenekleri mevcut olacak diyor. Bununla ne demek istiyor mesela? Game option will be available for custom and classic play, play style. Özel ve klasik oyun stilleri için oyun seçenekleri mevcut olacak. Komple Farklı bir şey olacak herhalde arkadaşlar. Bu gelince göreceğiz yani. Oyun stilleri dedi. Özel ve klasik. Oyunun başında oyunu ben şöyle oynayacağım. Zor hayatta kalmanın dışında hani var ya e, normal maceracı, göçebe diye böyle oyun zorluğu seçiyoruz ya. Onun dışında başka bir seçenek gelecek olabilir. Yani yorumlarım bu yönde yani. Yeni H U D ve oyuncu elemental V F X ve ses F X, F X diyor. E, oyuncuların görsel ve ses efektini herhalde değiştiriyorlar ve yeni bir H U D geliyor. Yani o boktan H U D'un değişmesi gerekiyordu. Çok boktan değil de o yeme içme barı falan hep dışarıdan fark ettiğiniz hep H U D modu yüklüyoruz. Yani o H U D dediğim o oyun içi şeyimiz var ya, hani silahlarımızı gördüğümüz, canımızı gördüğümüz, yeme içmeyi gördüğümüz şeyden bahsediyor H U D. Arayüz. O değişecekmiş ve iki nokta sıfıra yeni çöl vebası tükürücüsü. Galiba bu tükürücüsü. Uh, several new biome zombies are coming to uh, new desert plague spitter. Evet, yani öyle denebilir, doğru. Çöle yeni bir zombi geliyor arkadaşlar. Tükürücü. Tükürecek galiba bu. Tükürücüsü dediğine göre plague, yani hastalık atıyor gibi bir şey yani. Bak burada ne diyor? Veba, plague değil mi? Evet, çöl vebası tükürücüsü de dahil olmak üzere birkaç yeni biyom zombisi geliyor. Birkaç diyor. Bir tane de değil. Bir tek o değil. Yeni zombiler de geliyor. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Sonra avantaj güncellemeleri ve yeniden dengeleme diyor. Tüm niteliklerin yeni ve geliştirilmiş avantajları on avantajı vardır diyor. Yani perk sisteminde bir değişiklik var. Bu da çok hep aynı gidiyordu. Güzel oldu. Her avantajın artık beş seviyesi varmış. Yani perk'ün. Hani S T R, agility bilmem ne falan diyor ya. Her nitelik için yeni ustalık avantajı seti. Bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar ne demek olduğunu. Bunu gelince göreceğiz. Bazı avantajlar nitelik gereksinimleri olmayan yeni bir genel avantajlar sekmesine taşındı. Balyoz destansı diyor. Balyoz silah sınıfı için yeni bir kitap serisi ekledik. Bu da gerekliydi. Bu da gerekliydi. Balyozla ilgili bir şeylerin gelmesi güzel oldu. Yani oyuna çeşitlilik katar arkadaşlar. Yani bir balyoz build'imiz var gelince. Gerçekten balyoz adam üç nokta sıfırı yapacağız gelince belli ki yani. Balyoza yeni bir şey eklendiğine göre. Yeni yüksek oyun sahneli zombiler diyor. New Higher Game Stage Zombies. Get ready for a whole. Şöyle bakalım. Radyasyonlu zombilere benzer şekilde yeni davranışlarla birlikte yeni daha yüksek oyun sahneli, yeni grafikleri olan anlamında herhalde. Şarjlı mavi ve cehennem turuncusu zombi arketipi grupları ekledik diyor. Ha, yani şunu diyor. Yeşil zombiler var ya, radyasyonlu. Kırmızıları da olacakmış, bilmem neleri de olacakmış. Yine modlardan kopyaladıkları şeyler. Yani ben bu kırmızı nerede görmüştüm? Darkness Falls'ta falan var bu kırmızı zombiler vesaire. Yeşil yeşil yanmıyorlar da kırmızı kırmızı yanıyorlar falan filan gibi yani. Arketipler diye de çevirir bunu. Türkçesi nasıl, İngilizcesi nasıl çevirmiş bakayım. Archetypes yani arketip diye çevrildi, çevirmişler. Güzel çevirmiş bu arada. Yeni bir e, oyun tecrübesi sunacakmış bize. Evet, oyun deneyimini yoğunlaştıracak diyor. Bak turuncu, mavi. Çok iyi yani. Çok çok değişecek. Çok büyük bir güncelleme geliyor gerçekten. Ağaçlar ve yapraklar güncellemesi. Ağaçların yoğunluğu, performans artışı ve birçok... Evet, buna da baktım. Ağaçlar Yani şöyle diyeyim size. Artık oyununuz daha stabil çalışacak. Daha az kasacak. Ağaçlar bir de daha herhalde gözü böyle bulanık bulanık inanılmaz kötü gözüküyordu. Onu herhalde değiştirecekler. Onun gölgelerini değiştirecekler daha doğrusu. Bakın çizim çağrılarının azaltılması için aynı hız ağacı gölgelendiricisinde çalışacak şekilde optimize edildi diyor. Yani artık daha optimize olacak oyununuz, öyle diyeyim size. Özellikle de ormandayken. Hani dünkü yayına gelenler bilirler. Ben dedim çölü seviyorum abi diyorum oradan. Niye? Çünkü çölde bakın görüyor musunuz? F P S ne güzel diyorum. Sebebi o ağaçların çok az olması ya da hiç olmaması neredeyse. Ondan dolayı. Ama yeşil ormana girdiğin zaman orada yani her taraf ağaç olduğu için düşüyor. En çok mesela düşen yer orman. O da ağaçlardan da onu da bayağı bir değiştirmişler. Yanmış ve çorak ağaçlar büyük ölçüde geliştirilmiş bir görünümle yeniden yapıldı. Ha, güzel. Ağaçları da yeniden görüntüsünü düzeltmişler. Performanstan ödün vermeden çok daha inandırıcı bir görünüm için çevresinde daha alçakta büyüyen bitkilerin bulunduğu açıklıklar ve daha yoğun yapraklı ormanlar oluşturulmasına olanak tanıyan yeni bir alt biyom yaprak sistemi ekledik. Tamam işte ağaçları güzelleştirmişler ve daha az kasacak arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Burada anlayacağınız bu. Zombilerden kurtul. Buradan sonrasını okumadım galiba. Buradan sonrasını tamamıyla beraber bakacağız. Zombilerin daha küçük bir metrelik alanlarda ortaya çıkıp sürünerek çıkabilmelerini ve daha dar alanların altına girebilmelerini sağlayan iş, işlevsellik ekledik diyor. Zombiler böyle alttan sürünerek geçeceğimiş lan. Oo, çok iyi olmuş bak. Gerçek daha zeki yapmışlar zombileri. Güzel. Bir metrelik alan dedi, bir küp mü oluyor? Herhalde bir blok bir metrelik alan oluyor yani. Düşmanları ortaya çıkarma ve yeniden orta... Gerçi çıkıyorlar ama alttan böyle sürünme yapıyorlar mıydı? Yapıyorlardı aslında ya. Daha da mı dar alanda geçecek acaba? Düşmanları ortaya çıkarma ve yeniden ortaya çıkarma ağaçlarını geliştirdik. Araçlarını geliştirdik. Ve zorluğu korurken performansı da artarak tam avantaj sağlamak için daha büyük P O I'ların çoğunu yeniden çalıştık. E, P O I, P O I'ları güncellemişler. Daha gerçekçi çıkacaklarmış. Mesela bazen giriyorum böyle mal gibi pat diye bir anda spawn olmalar falan filan gidecek demektir. Navezgane güncellemesi. Navezgane yeni biyom ilerleme element sistemiyle kusursuz bir şekilde çalışması için bir makyajdan geçti. Biyom sınırları ve tüccar P O I konumları büyük P O I kasabalarına gidiş ve dönüş seyahat süresini ve akışını iyileştirmek için güncellendi. Bundan önceki seride biliyorsunuz Navezgane oynadık. Ve yollar çok uzundu gerçekten. Tamamıyla Navezgane'i değiştirmişler. Tamamıyla değil de makyajlamışlar diyelim ama bayağı güzelleşmiştir. Günümüze entegre edilmiş. Çünkü Navezgane bayağı on sene önce yapılmış bir şey, harita. Yani o yüzden Navezgane'in düzelmesi çok hoşuma gitti. Navezgane'de Balyoz Adam üç. Nasıl? İlgi çekici noktalar, dünya genişliyor. Dünyanıza daha fazla derinlik ve çeşitlilik katla-, katmak için tam elli yeni ilgi çekici nokta hedefliyoruz. Vahşi doğa için daha çeşitli P O I'ler ekledik. Oh be, işte bu. Ya tabii bir yerde duymuştum ben elli tane, canlı yayında birisi mi yazdı? elli tane yeni P O I geldi. Ben onun yalancısıyım. Kim yazdı bilmiyorum ama onun yalancısıyım. Ama bu burada yazan onun dediğini doğruluyor şu anda. Performans için daha fazla kalıntı ekledik.
Allah Allah, kalıntı dediği küçük şeyler herhalde. P O I olmayan. Mesela yanık ormandaki böyle yıkılmış küçük evler vardı ya böyle. O işte. Onlar işte kalıntı. P O I olarak geçmiyor. Yanına geldiği zaman yukarıda kuru kafa çıkmıyor. Ona kalıntı deniyormuş. Evet, kalıntı deniyor. İngilizcesi remnants değil mi? Remnants. Evet. P O I'de biliyorsunuz point of interest demek. İlgi alanı Türkçesi de. Ayrıca daha zorlu P O I'larımızın bazılarına daha iyi performans gösterecek şekilde güncelledik. O sinsi zombiler artık sizi şaşırtmak için sürünerek dışarı çıkıyorlar. Wow! Dikkat edin, çok iyi. Ses. Anlamlı bireysel ayak izleri ekledik. Ayak sesi demek istemiş herhalde. Dünyayı her zamankinden daha canlı ve sürükleyici hale getirdik. Aa, daha çok içine alacak oyun biz artık atmosferi değiştirmişler arkadaşlar bence. Ses çok önemli bir şeydir biliyorsunuz. Giyim kozmetik seçenekleri, Twitch dropları ve D L C. Hmm. Korunmak için ne giymek istiyorsanız onu giyin ama yeni kıyafetlerle kozmetik olarak nasıl görünmek istiyorsanız öyle görünün. Ha. Ağır zırh giyip hafif zırh görseli yapabileceğiz. Mesela suikastçı kıyafeti giyip ama e, çıplak durabileceğiz mesela. Anlatabiliyor muyum? Kafamızı açabileceğiz gibi. Öyle bir özellik olabilir. Kozmetik seçenekleri de diyor o. iki nokta sıfıra bazı yeni kozmetik D L C seçenekleri ve Twitch dropları ekleyeceğiz. Harika yeni içeriklerin kilidini açmaya ve benzersiz tarzını sergilemeye hazır. Ulan bunları parayla satmazsınız umarım. İnşallah. Rastgele nesil iyileştirmeleri. Vahşi doğa yumurtlamaları iyileştirildi. Yumurtlama dediği spawn. Vahşi doğada spawn olan şeylerden bahsediyor yani. Ve daha fazla vahşi doğa P O I'nin yumurtlam, yumurtlamasına izin verildi ve yumurtlamayı yerleri daha iyi rastgele konumlandırmaya sahip oldu diyor. Random Gen Wilderness spawning has been improved, allowing to wilderness P O I. Ha, bu şey haritayı oluştururken şeyden bahsediyor herhalde arkadaşlar. Vahşi doğa yol, yol yerleşimi iyileştirildi diyor. Bunu anladınız işte. Yeni görev işaretleyici sistemi, görev başına özel bir görev bayrağı türü görüntüleyen yeni görev oluşturucusu ekledik. İyi. Arkadaşın yanında doğ diyor. Ha, böyle bir seçenek gelmiş arkadaşlarıyla oynayanlar için herhalde. Yeni bir kayda mı başlıyorsunuz? En üst düzey takım çalışması için yakınızda doğacak bir arkadaş seçin. Mesela online oynayanlar bunu bilirler. Haritada biriniz haritanın bir ucunda doğar, biriniz bir ucunda doğar. Sonra birbirinize tabii eklediğiniz zaman aranızdaki mesafeyi görürsünüz orada. Abi iki kilometre falan yazar yani, anlatabildim mi? O yüzden <laughs> o koşarsın da koşarsın, bir levelsinde sen koşarken sürekli ölürsün abi. Tekrar doğarsın, bu sefer tekrardan bir iki kilometre öteye atarsın, bir daha başlar. Bu döngü böyle devam eder. Ona bir düzenleme yapmışlar. Arkadaşın direkt yanında doğabileceğiz herhalde. Bir oyuna katılmadan önce ana menüye geri dönmenizi sağlayacak kullanışlı bir buton ekledik. Artık takılıp kalmayacaksınız diyor. Bir oyuna katılmadan önce ana menüye geri dönmenizi sağlayacak kullanışlı bir buton ekledik. Bunu anlamadım. Ben çok online oynamadığım için ondan olabilir arkadaşlar. Adam bu sunucuda çapraz oynama diyor. Her platformda sertifika geçene kadar konsolların özel oyuncularda oynayıp oynayamayacağını resmi olarak bilemeyeceğim ne? Bilemeyeceğiz. Umarım olur falan filan diyor. Evet.
Bütün yenilikler bu bayağı büyük. Bayağı büyük ve hoşdur. Hoşdur. Ben beğendim. Fırtınalar yaklaşıyor. Storm Brewing. Storms Brewing değil mi? Evet. Versiyon iki nokta sıfır. İnşallah güzel olur. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. İnşallah on beşinde de çıkar. Yani on beşinde çıkmasını umuyoruz diyor. on beşinde bakacağız. Yani şu anda bugün ayın da yirmi dokuz Mart Arefe günü. Beğenilerinizi de bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.